Boşaltım sistemi. İnsan üriner sisteminin bir parçası olan böbrekler bir çift organdır. Üriner sistemde böbrekler koyu kırmızı, hafif basık fasulye şeklindedir. Her biri yaklaşık on santim uzunluğunda ve beş santim genişliğinde ve yüz yirmi ila yüz yetmiş gram ortalama ağırlığa sahip kalın. Bu sistemin diğer bileşenleri üreterler, idrar kesesi ve üretradır. Böbrek kandaki atıkları süzer, üriner sistem düzenler. Metabolik atıkları uzaklaştırarak sıvıların miktarı ve bileşimi vücut sisteminde uygun miktarda su ve tuzun tutulmasına yardımcı olur. Vücuttaki besinler böbreklerin arka duvarına karşı yerleştirilir. Diyaframın hemen altında karın boşluğunun her iki yanında birer vertebral kolon pozisyonları hafif asimetriktir. Sol böbrek sağdan biraz daha yükseğe yerleştirilmiş ve bir böbreğin dış yüzeyi dış bükeydir.
A little higher than the right.
Üretral renal arteri ve renal venin böbreğe girdiğini görebilir.
Surface
Bu çentik böbreği çevreleyen fibröz bir kapsül, böbreğin içinde iki bölge korteks ve medula korteks kırmızı kahverengi bir tabakadır.
a fibrous capsule
Kapsülün altındaki doku medula ise soluk koni bir şekildedir.
cortex and the medulla.
Çizgilenmeler böbreklerin ana işlevi böbreğin yaptığı kandaki atık ürünleri ve fazla suyu çıkarmaktır.
Is a form of striations. The main function of the kidneys is to remove waste products and excess water.
Böbreğin içinde bulunan küçük filtrelerin yardımıyla, ki bu filtrelere nefron diyoruz arkadaşlar, korteks ve medula ile birlikte hepsi paketlenmiş milyonlarca nefron içerir.
These filters millions of
Nefron, böbreğin yapısal ve işlevsel birimidir.
Nephron is the structural and functional unit of a kidney.
Gördüğümüz gibi şekilde nefronun içinde bulunan glomerulus sıkıca sarılmış bir ağdan oluşan filtreleme veya eleme cihazı diyebiliriz. Buradaki kılcal damar atıkları kandan süzer ve idrar sağlıklı olarak toplanır. Böbrekler doğru miktarda idrar ve sıvıları vücudumuzdan atar. Çünkü her böbrek idrarı aşağı doğru kaydırır.
Üreter, üreter X adı verilen uzun bir tüp aracılığıyla her iki böbrekten de bir idrar kesesi olarak bilinen depo çuvalı burada mesaneye kadar getirir. Mesane idrar yaparak boşaltılır, başka bir tüp benzeri yapıya bağlanır. Her gün idrarın vücuttan atılması için üretra adı verilen yapıya gelir. Ve böbrekler yaklaşık iki yüz litre kan ve yaklaşık bir ila iki litre atık işler ve vücuttan idrar olarak dışarı çıkarılır.
Urine out of the body. Every day, our kidneys process around two hundred liters of blood and around